Merhaba arkadaşlar, anneannemin mutfağına hoş geldiniz. Bugün portakallı, limonlu pırasa yemeği yapacağım. Önce malzemelerimiz. 4-5 tane incelerinden seçtim pırasa, 2 tane havuç, bir büyük soğan, yarım çay bardağı zeytinyağı, yarım limon, bir tane de portakalın suyu olacak. Malzemelerimizi hazırladım. Ocağımızın altını yakıyorum. Bir tatlı kaşığı da tuz malzemelerimiz. Önce zeytinyağımızı tencereye aldım. Soğanları yarım ay şeklinde doğradım. Pırasalarımız da küçük küçük. Çok ince olmayacak şekilde, çok da kalın olmayacak şekilde havuçlarımı da doğradım, hazırladım. Havuçları ilave ettim. Pırasaları ilave ettim. Bir tatlı kaşığı kadar da tuzumuzu ilave ettim. Ocağımızın altını kısık ateşe aldım. Bir 10 dakika kavrulsun. Sonra portakal suyuyla limon suyunu ilave edeceğim. Tenceremizin kapağını açtık. Bayağı yumuşamış pırasalar. 10 dakikadan sonra limonun suyunu, portakalın suyunu da ilave ettim. Ayrıdan su ilave etmiyorum. Onların suyuyla pişecek. Bir 5-6 dakikada piştikten sonra ocağımızın altını kapatacağım. Portakallı limonlu pırasa yemeğimiz hazır. Yapacak olanlara kolay gelsin. Afiyet olsun. Başka videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.